Finans ve sigorta sektörü hariç vergisini zamanında yatıran vergiye uyumlu gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerine sağlanan yüzde beşlik indirimin koşulları yeniden belirlendi. Gelir Vergisi Genel Tebliğinde değişiklik yapılmasına dair tebliği resmi gazetede yayımlayarak yürürlüğe soktu. Vergiye uyumlu ticari, zirai ve mesleki faaliyeti nedeniyle gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerine bir milyon lirayla sınırlı olmak üzere yüzde beşlik indirim sağlandı. Yeni düzenlemeden yararlanmak için indirimin hesaplanacağı beyannamenin ait olduğu yıl ile bu yıldan önceki son iki yıla ait vergi beyannamelerinin kanuni süresinde verilmiş olması gerekecek. Kanuni süresinde verilen bir beyannameye ilişkin olarak kanuni süresinden sonra düzeltme amacıyla veya pişmanlıkla verilen beyannameler bu şartın ihlali sayılmayacak. İndirimden faydalanmak için indirimin hesaplanacağı beyannamenin verildiği tarih itibariyle vergi beyannameleri üzerine tahakkuk eden vergilerin ödenmiş olması, ayrıca vergi aslı bin liranın üzerinde vadesi geçmiş borcu bulunmayacak. Önceki düzenlemede tahakkuk eden vergilerin kanuni sürede ödenmiş olması şartı aranıyordu. Eski tebliğde bulunan her bir beyanname itibariyle on liraya kadar yapılan eksik ödemelerin bu şartın ihlali sayılmayacağına ilişkin hükümde kaldırıldı.